Peki kişilerin kendi yollarını kendilerinin bulması daha doğru değil mi senin veya başkasının müdahalesine kalmaktansa?
Zaten Rabbim diyor ki siz sevdiklerinize hidayet veremezsiniz. Hidayeti verecek olan Allah'tır.
Allah'tır.
Allah da hidayeti kime vereceğini en iyi bilendir. Bizler yalnızca tebliğ ederiz. Bizler konuşuruz. Çünkü konuşmak da üzerimize farz. Nasıl bilmek üzerimize farzsa bildirmek, tebliğ etmek de farz. Ben ya da bizler, biz konuşuruz. Siz de dinlersiniz. Biz görevimizi yaparız. Gerisi Allah'a aittir. Allah bilir gerisini.
Peki şey ne oldu şimdi, dizi, film falan oynamak istiyorum dedin.
Ya beni dizi film filan bıraktım zannettiler. Dizi filmi, sinemayı, ben bir yönetmenle konuşup, aa sen dizi çekiyorsun, biz seni dağda devamlı namaz kılıyorsun. Yani ibadete verdin sürekli zannediyorlar. Yani ben namaza başladıktan sonra, hacca gittikten sonra her şeyden elimi ayağımı çektim. Bütün dünya işlerinden elimi ayağımı çektim zannediyorlar. Benim de fıtratımda yani ben gideyim abi ben iş var mı işte gideyim yazı işleri müdürüne gideyim ya da hayatım boyunca böyle bir şey yapmadım, yapamam da yani fıtratıma uygun değil. Dolayısıyla ben yalnızca teklif bekliyorum ama o insanlar da ben böyle bir şey yapmadığımı zannederek bana teklif etmiyorlar. Bilmiyorum ama teklif etmiyorlar yani. Ben her zaman teklifi açığım.
O zaman bu zamandan hiç teklif gelmedi mi sana?
Yok, hiç teklif gelmedi. Yok, hiçbir teklif gelmedi.
İnanmıyorum Yaşar ya.
Yani inanıyorum ki yani çok fazla tamam yaşlandım, 47 yaşına geldim.
Aa, hatta oradaki
Evet, her şeyin bir son kullanma tarihi vardır. İlk üretim ve son kullanma tarihi vardır. Sütü aldığınızda da bir son kullanma tarihine bakın. Belki son kullanma tarihimi geçmiş olabilirim ama yine de bir şeyler var yine yani. Yani tam bitmiş de değildim.
bir şeyler.
Yani o kadar da tevazu gösteremeyeceğim. Yani 47 yaşındayım, 50 yaşına geliyorum ama yine fiziğimle bir şeyim. Yani sonuçta bir dizide oynadığım zaman elim ayağım düzgün yani bir şeyler ifade edebilirim. Yani en azından beni sevenler hala var. Geçmişte sevenler ve şu anda beni seven geniş bir kitle var. Yani onlara delaleten bir dizide çıktığım zaman güzel bir seyirci kitlesi yakalayabilirim ama bilmiyorum, bu Allah'ın bir lütfu yani. Belki de bu bir sınavdır benim için, bir imtihandır belki. Böyle ki böyle olması gerekiyordu.
Tabii ki evet, böyle olması gerekiyordu belki de.
Böyle olması gerekiyordu belki.
Ben seni ama geçen seferkinden çok daha iyi gördüm biliyor musun? Geçen sefer böyle, hayır böyle daha bir zayıflamıştın falan, kadetin çıkmıştı.
Allah razı olsun. Güzel bakan güzel görür. Siz güzel baktınız, güzel gördünüz.
Ya göz aynı göz, ben hep güzel bakıyorum, gördüm işte.
Güzel baktınız, güzel gördünüz.
<laughs>
Allah razı olsun.
Yaşa.
Şimdi ablacığım, şimdi siz doğduğunuzda ne yapıyorsunuz? İlk koşmuyorsunuz değil mi? Önce emekliyorsunuz, sonra bir taytay yapıyorsunuz, sonra yürüyorsunuz, sonra koşuyorsunuz. İşte benim de dönemlerim 5 senede bir şeye giriyorsunuz, bir tefekkür haline giriyorsunuz. Her şeyden elinizi ayağınızı çekiyorsunuz. Gelişiyorsunuz, gelişiyorsunuz. Sonra kalıplara giriyorsunuz, kalıplara giriyorsunuz, sonra kalıbınızı o tutuyorsunuz. Yani bu benim kalıbım diyorsunuz. O kalıp arayışı içinde yoruluyorsunuz. Hem bedeniniz hem ruhunuz yoruluyor.
Ben sana onu demiyorum canım. Sen nereye çektin ayol benim dediğimi? Ben sana hani o kalıbını bulana kadar yani.
Yok yok, şey olarak dedin siz fizik. Tamam, işte o arayış yoruyor sizi.
Çünkü ruhsal olarak yemekten kesiliyorsunuz. Yemekten kesiliyorsunuz. Kendinizi kapatıyorsunuz, kilitliyorsunuz. İşte ben ilk dönemlerde mümin adam blue jean giymez dedim.
Ama o arayışın içerisinde de koşuşturmamak gerekiyor herhalde. Yani rahat rahat kendini o arayışta akışa bırakırsan daha iyi değil mi?
Ama ben şu anda Efendimizin sünnetini yerine getirmeye çalışıyorum. Efendimizin sünnetidir. Masadan yarı aç yarı tok kalkın der Efendimiz. Öyle yapmıştır da hep. Ben şimdi sahurda da mesela, ben şimdi sahura kadar ben iftarı açtım. Ondan sonra sahurda yalnızca bir iki karpuz dilimi ya da kavun dilimi yiyeceğim. Ondan sonra suyumu içeceğim, yatacağım. Ama sahura kalkmak lazım. Sahurun bereketinden istifade etmek lazım.
Tabii.
Yani öyle hazır yatmak değil de kalkmak, o sahurun güzelliğinden, bereketinden istifade etmek lazım. Niyet etmek lazım. Ondan sonra sabah namazını kıldıktan sonra yatıyorum. Bir öğüne, günü bir öğüne.
Evet.
Çünkü bana göre oruç tutmak ablacığım aç kalmak değil. Oruç tutmak nefsinize terbiye etmek.
Nefsini terbiye etmek.
Kötü göz, kötü söz, her şeyden kendini şey yapmak, çekmek.
Çekmek. Peki şu anda Kanal 7'de bir program. Sen mi yapıyorsun programı?
Mustafa Karataş hocamın çok selam var. Aman iyi ki hatırlattınız, Mustafa hocama çok mahcup olur.
Aleykümselam.
Sizi çok severek dinliyormuş.
Aleykümselam efendim.
Mustafa hocamın size çok selamı var. Özellikle iletmemi söyledi. Size çok selam var.
Hürmetlerimi iletin lütfen.
İyi hatırlattınız.
Aleykümselam.
Allah razı olsun sizden.
Ay bir sürü selamla gelmişsin. Ayol ne güzel.
Çok doluyum.
<laughs>
Belki de unuttuğum birçok şey var. Sümbül Efendi Camisi'nin imamı İbrahim abinin, Ahmet Yutar abinin, Bursa Edebali Camisi Mehmet Hoca'nın, herkesin sesi çok selamları var.
Aleykümselam. Ne kadar mutlu oldum akşam akşam. Aa, her yerden selamlarla beraber. Ne diyorduk? Programdan bahsedelim.
Evet. Mustafa Karataş Hoca Allah razı olsun bana teklif etti. İyi ki de teklif etmiş. Çok güzel böyle halk arasında çok güzel tepkiler alıyorum. Eyüp Sultan'a indiğim zaman yürüyemeyecek durumdayım yani. İnsanlar resim çektirmek istiyor, insanlar soru soruyor. Makedonya'da, Azerbaycan'da, Hollanda'da, Avustralya'da, bütün dünyanın birçok ülkesinde seyrediliyormuş programlar. Çok güzel. İnşallah diyorlar Ramazan bittikten sonra da böyle bir program yaparsınız. Gençlere çok güzel örnek oluyor. Gençlerimize bizim anlatamadığımız, bizim ifade edemediğimiz şeyleri çok güzel ifade ediyorsunuz diyorlar. O şekilde çok güzel bir, çok faydalı bir program yapıyoruz inşallah.
İnşallah bu işi Ramazan'dan sonra da devam edip etmeyeceği belli değil herhalde.
Yok, Ramazan nedeniyle bir program bu. Şimdi Mustafa Hocam'ın bunu teklif etmesinde amacı da çok dürüst bir şekilde Mustafa Hocam dedi ki senin katıldığın iki program oldu dedi. İki programda bizim yaptığımız programlar arasında en çok reyting alan program oldu Yaşar dedi. Çok reyting aldı dedi. Onun için dedi biz seninle çalışmak istiyoruz dedi. Teşekkür ederim böyle dürüstçe. Normalde diğer kanallara gitsem ben havalanmayayım diye hani söylemezler dedim ama siz çok dürüstçe söylediniz. Allah sizden razı olsun dedim. Tabii ki dedim ben de sizinle olmak isterim dedim. Ben hem bir şeyler öğretiyorum hem de bir şeyler Mustafa Hocam'dan çok şeyler öğreniyorum. Program içinde de çok şeyler öğreniyorum.
Tabii öğrenmenin yaşı yok.
Elhamdülillah.
<laughs>
<laughs> Bir şey soracağım. Ha, annenle en son Umre'ye gitti.
Annem, ah canım annem benim. İnşallah beni seyrediyordur.
Kendisi mi iste?
Canım annem, seni çok seviyorum. Gözüm şu anda açık gitmeyecek anam. Seni Umre'ye götürdüm ya. Seni o tekerlekli sandalyeyle Umre'de tavaf ettirdim ya anneciğim. İnan Allah şahidimdir ki anneciğim, gözüm açık gitmeyecek. Seni Kabe'ye bakarken, ağlarken, dualar okurken gördüm ya anneciğim. Seni çok seviyorum anneciğim. Ben seni çok seviyorum. Allah da seni çok sevsin, sevindirsin, sevdirsin, sevdirsin anacığım. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum anamı ya. Çok seviyorum anamı.
Sevmez misin anne ya?
Allah başımdan eksik etmesin. Bütün analar çok kıymetli. O analar çok kıymetli.